Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün son derece asabi bir Neden Tutmadı bölümüyle karşınızda olacağız. Çünkü benim en sevdiğim, böyle tepelere, zirvelere koyduğum arcade oyunlarından birinin içine edilme muhabbetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu sıradan bir bilgisayar oyunudur, işte içine sıçarlar, çok da fazla kafaya takma ağabey diyebileceğimiz bir durum değil. Burada bizim hayallerimiz söz konusu. Hangi oyundan bahsediyorum? Tekken'den bahsediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. İlk Tekken oyunu bin dokuz yüz doksan dört yılında hayatımıza girmiş. Hayatımıza girmiş desem de bizim jenerasyondan çok çok şanslı olanlar ilk Tekken oyunu tam da doksan dört yılında tanımış olacaklardır. Çünkü o dönemler bizler Street Fighter'la ya da birazcık daha böyle şanslıysak, biraz daha kalburüstü takılıyorsak Mortal Kombat'la bir haşır neşirdik ama bizim zirvemiz Zangief'in daşak altı hareketi yapmakla mister Bison'un kayma hareketi arasında tercihlerde bulunmak arasında geçiyordu. Özellikle o çakma konsol dönemleri vardı ya, o çakma konsola eşlik eden sekiz karakterli Street Fighter döneminden bahsediyorum. Ama sık sık arcade salonlarını ziyaret ettiğimizde de çok böyle Tekken görmüyorduk. Bizim için zaten zirve genellikle Street Fighter oluyordu. Eğer Street Fighter'da çok fazla sıra varsa alternatif olarak belki Mortal Kombat'a yöneliyorduk. Tekken'in ikinci oyunu da zaten bin dokuz yüz doksan beş yılında geliyor. İlk defa belki de hikayeleştirme geleneklerinin oluştuğu, kim kimdir, ne nedir, kim kime düşmandır gibi ilk kıvılcımların çaktığı bir örnek Tekken iki oluyor. Fakat Tekken üç ile birlikte, ki Tekken üç bin dokuz yüz doksan yedide çıksa da ben bunu bin dokuz yüz doksan sekizde deneyimledim ve bin dokuz yüz doksan sekizde deneyimlemiş olduğum halde kafayı yemiştim. Çünkü Tekken üçün o üç boyutlu grafikleri o zamana kadar görmediğimiz bir grafik deneyim sunuyordu bizlere. Yani oyunun başındayken gerçekten delirmemek elde değildi. Hele ki bir önceki jenerasyonda özellikle Sega oyunlarıyla, ne bileyim işte Amiga oyunlarıyla semirmiş olanlar için Tekken gerçekten de bambaşka bir dünyaydı. Bambaşka bir aleme kapı açmasıydı ki bence bugün bile serinin en çok kabul gören, en çok sevilen oyunu Tekken üçtür diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla Tekken üç ile birlikte hikayeleştirme dinamikleri de oluştu ve oyundaki karakterlerin de Tam olarak kimlerden ilham aldığını daha net bir şekilde görmeye başladık. İşte Lee Wulong'un Jackie Chan'den aparıldığı, işte o zaman için Forest Law'ın Bruce Lee'den çorlandığı, Paul Phoenix'te birazcık Kurt Cobain imajının olduğu falandır filandır. Yani birilerinin bir şeylerden etkilendiğine dair ilk doneleri net olarak Tekken üçte verdik ama Tekken'in hikayesi şöyle. İkinci oyunla üçüncü oyun arasında muazzam bir zaman farkı. yirmi yıllık bir zaman farkı var hikaye evreninde. Hani atıyorum ikinci oyunda Marshall Law var. Bunun üçüncü oyundaki Marshall Law'a dönüşmesi diye sorduğumuz şey aslında Forest Law'ın Marshall Law'ın oğlu olduğunu öğrenmemiz gibi aile bağları ya da ne bileyim işte Nina Williams'ın ikinci oyunda dondurulup hiçbir şey olmamış gibi bütün bu taş fiziğini yirmi sene sonra aynı o yaşta o fizikte o zihinde uyanması gibi pek çok böyle hani sinematik bir evren karşılığı olabilecek hamleler vardı burada. Yeni nesil oyuncularla eski nesil oyuncular arasında bir yaş farkı vardı. Atıyorum Paul Phoenix sanırım ellili yaşlarına yakındı ama Forest Law işte yirmi dört yirmi üç yaşında gibiydi. Kısacası iki jenerasyonu burada karşılaştırıyorduk. Jenerasyon durumu da şuradan geliyor. Haji Mishima ve Kazuya Mishima'nın bu hastalıklı ilişkisi, bir de bunların bir sonraki jenerasyonu olarak Jin Kazama'ya sirayet etmesi. E, Jin Kazama jenerasyonunda işte Xiaoyu gibi, Hwoarang gibi yeni karakterlerin çıkması. Yani gerçekten üçüncü oyunda hızlı bir şekilde yaşayan evren haline getirilmiş. Özellikle de oyun sonu sinematikleriyle de bizi ekstra kendisine hayran bırakan, yani böyle sabahleyin o konsolu açtığımızda good morning diyen bir karşılama vardı hatırlıyorsanız. Ve bu karşılamanın sonrasında da bugün hangi karakterle oyun bitirsem de hem onun sinematiğini görsem hem de yeni hangi manyak karakter açılacak onu bir deneyimlesem diye oyunun başından kalkamadığımız bir dünya vardı. Bu çok yeni bir şeydi bizim için. Tekken'in oynanabilirliği, bir de zaten böyle kostümlerin yenilenmesi, şudur budur falandır filandır ve diğer taraftan da gerçekten de martial arts geleneklerini en gerçekçi biçimde bünyesine konumlandıran oyundu. Yani işte capoeira'nın ne olduğunu bizim jenerasyon Eddie Gordo sayesinde keşfetti. Judo'nun tam olarak ne olduğunu Paul Phoenix sayesinde keşfetti. Aradaki farkı en azından bunlar sayesinde anladı dememiz daha doğru olur. Her ne kadar dövüş filmlerine aşina olsak da bu geleneklerin tam olarak neye karşılık geldiğini, karate ile judo arasındaki farkın ne olduğunu Haji Mishima ile Paul Phoenix karşı karşıyayken daha net anlayabiliyorduk. Bu açıdan yani eğitici, didaktif bir tarafı vardı. Neyse, bunu çok uzatmak istemiyorum. Sonrasında işte Tekken Tag Tournament geldi. Eski oyunda olup da hikayeye eklenmemiş olan işte Jun Kazama mesela göründü orada. Ulan dedik, Jun Kazama diye de bir şey vardı. Jin'in anneciği. E bunun olayı neydi? Bunu unuttuk bir taraftan. Sonrasında Tekken dört PlayStation ikiye geldi ve Tekken'in en kötü oyunlarından biriydi. Bakınca yeni karakterler eklendi tabii ki buraya. İşte ne bileyim, kaplan kafasıyla kalbimizi kazanmış olan King'in karşısına onun düşmanı olacak bir Marduk karakteri, bir Tudocu çıktı. Diğer taraftan işte Hwoarang'la Jin'in çatışmasının tam olarak neye tekabül ettiğini, bunların hastalıklı ilişkisinin ne olduğunu yine dördüncü oyunda öğrendik. Yani dördüncü oyun temelde sinematikler açısından kimin kimin düşmanı olduğunu bize gösteriyordu. Yani oyunda bir özel düşman pratiği vardı çünkü. Yoshimitsu'yla Bryan Fury'nin düşman olması gibi, Kuma ile çok ilginç bir şekilde Paul Phoenix'in düşman olması gibi salak salak bir takım şeyler vardı. Bunlar tabii ki oyunun dinamosuydu. Asıl mesele Tekken beşte koptu. Yani tam bu sinematik evrene geçiş açısından, kuşakları da birleştirmesi açısından eski, yeni, yani orta kuşak ve daha yeni kuşak, işte Steve Fox gibi mesela böyle Nina Williams'ın oğlu ama aslında Nina Williams'tan yaşlı görünüyor falan gibi. Yani bir tarafından işte bu tarz karakterlerin laboratuvar geçmişleri, Mishima Zaibatsu'nun bu kirli oyunları, bu şirket pratikleri, hem kara para aklamak hem de kendi yeni teknolojilerini de göz önüne sermek adına bir de dövüş turnuvası düzenlemesi gibi. Yani bakınca aslında tamamıyla bir film konusu var karşımızda. Diğer taraftan etkilenim noktaları da çok yüksek. Yani karakterleri sinematik dünyada konumlandırdığımız bir sürü şey var. Yeni karakterlerden biri olan Raven'ı biz doğrudan doğruya Wesley Snipes'ın Phoenix karakteri ve Blade karakterinin birleşimi olarak gördük. Ya da Craig Marduk karakterini doğrudan doğruya Dwayne Johnson olarak kafamızda kodladık. Yani o kadar yakın tarihte o kadar çok örnek var ki bu karakterleri konumlandırabileceğimiz. Dolayısıyla illaki bir sinema filmine evrileceğini düşündük. Hatta pek çok insanın kafasında zaten böyle doğrudan doğruya karakterler belirlenmişti. İşte ne bileyim Forrest Love'ı kim oynar? Yani Bruce Lee olamayacağına göre Bruce Lee ekolünden atıyorum Tony Jaa mı oynasın yoksa Jet Li mi oynasın? Ne bileyim işte zaten Lee Chaolan'ın yeri hazır, Jackie Chan oynayacak. E ne bileyim Raven'ı Wesley Snipes oynar arkadaş gibi bir sürü böyle durum vardı. Ne bileyim işte Jack Five'ı kim oynar? Arnold Schwarzenegger prototip alınır. Niye? Çünkü işte Terminator hele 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 diye. Zaten olay Tekken'in bu karakterleri teslim alma biçimi doğrudan doğruya sinemasal arena olduğu için tekrar sinemasal arenayı besleyecek bir dünya oluşması burada bin dokuz yüz doksan sekiz yılında özellikle Tekken üç ile birlikte piyasaya sunulan animasyon filminin de öykü evreni hakkında pek çok done verdi. Yani özellikle Kazuya Mishima ile Haji Mishima arasındaki bu hastalıklı ilişkinin temelleri, onların işte bu ruhunun şeytana mı satıyorlar, ne halt ediyorlarsa bütün aileye tesir eden o şeytanla anlaşma, şeytanla masaya oturma, heritage, miras hikayesini pek çok dinamiğiyle anlatan bir yapı var. Dolayısıyla bu kadar çok karakterli, bu kadar çok hikayeli bir şeyi sinemaya uyarlamak zaten başlı başına bir risk. Ama girilmesi gereken bir risk de olabilir çünkü oyun zaten deli gibi satıyor ve atıyorum doksanlı yıllarda Mortal Kombat ve Street Fighter gibi arcade oyunlarının girmiş olduğu, özellikle de Street Fighter'da Van Damme gibi bir yıldızı ya da ne bileyim Kylie Minogue gibi yıldızları da gördüğümüz düşünülürse Tekken'i daha büyük bütçelerle perdeye taşımak çok da zor olmayabilirdi. Fakat böyle bir şey gerçekleşmedi. İnsanlar Tekken beşin de gazıyla acaba muazzam bir Tekken filmi gelir mi? Wesley Snipes'larla, şunlarla bunlarla Neredeyse Expendables kadrosu gibi kadrolar oluşturduğumuz, bırakın Expendables'ı, neredeyse Expendables'la Fast and Furious'un evliliğinden oluşacak devasa kadrolar kurduk kafamızda. Karşımıza da çıka çıka bok gibi bir film çıktı. Yani her anlamıyla bok gibi. Burada aşağılama anlamında demiyorum. Gerçekten filmden kesif bir koku yayılıyordu. iki bin on yılında hayatımıza giren Tekken filmi, zaten fragmanı gördüğümüzde tüylerimiz diken diken oldu. Yani diken diken oldu derken gaza geldi değil. Yani mirasının üzerine nasıl sıçıldığını çok başarılı bir şekilde gösteriyordu fragman bize. Dolayısıyla filmi izlememize çok fazla gerek yoktu ama Serde Tekken hayranlığı olduğu için filmi izleme gereği duyduk. Şimdi filme dair çok fazla yorum yapmadan önce filmin batış donelerine geçmek istiyorum. Film otuz milyon dolara mal olmuş. Bunu duyduğumda inanamadım. Yani otuz milyon dolar böyle bir film için bence gayet yüksek bir rakam. Yani otuz milyon dolar işte neredeyse Hellboy'ların falan rakamına erişmek üzere bir otuz milyon dolar, böyle ne bileyim evin arka bahçesinde çekilmiş gibi görünen böyle salak bir film için gerçekten yüksek bir meblağ. Ve ne kadar getirmiş diye tahminlerinizi soracak olursam, yani otuz milyon doları ne kadar batırmış olabilirsiniz? Yani otuz vermişsinizdir, yirmi beş almışsınızdır, batmışsınızdır. Ne bileyim yirmi almışsınızdır, batmışsınızdır. Hadi sizin için iniyorum, on beş milyon dolarlık gişe yapmışsınızdır, batmışsınızdır. Film dünya çapında bir buçuk milyon dolarlık bir gelir elde ediyor. Yani en benim diyecek Tekken hayranları bile oturup filmi izleme gereği duymamış. Ya da ne bileyim filmi artık torrentten mi izlemişler, nereden izlemişler bilmiyorum. Yani filmi izleme gereği duymayarak hayatlarının en doğru kararını da vermişler bu arada. En azından bir şeylere sinir olmamışlar. O insanların kafasında Tekken hala sıçıp batırılmamış bir örnek, böyle bir ayıp yapılmamış gibi hayatlarına devam edebiliyor olmalarını kıskanıyorum. Ama benim için çok duygusal bir durum bu. Yani şöyle söyleyeyim, bırakın E üç fuarını şunu bunu ya da ne bileyim Super Bowl'ları, convention'lardaki cosplay'ler bile buradaki karakterlerden çok daha başarılı Tekken karakterleri olabilirler. Yani bu doksanlarda karakterin imajıyla alakası olmayan bu Street Fighter'daki Ken'i biliyorsunuz ne halde olduğunu, yani yazık adama. doksanlı yıllarda Mortal Kombat örneğini bunun dışında, dışında tutuyorum. Çünkü Mortal Kombat gerçekten de imajları perdeye taşıma konusunda bir sağduyulu adım atıyordu en azından. Ama Street Fighter'daki rezaletleri gördük yani. Hani tamam Honda'yı, Honda'yı, Zangief'i geçtik de Guile'ı falan. Genel olarak zaten oyun uyarlamalarında oyundaki imajla alakası olmayan böyle sokaktan gelen adamı zorla cast'e dahil etmişler gibi bir durum vardır ya, işte Tekken'de tam olarak o vardı. Yani yönetmenin, yapımcının çevresinde bulduğu en yakın ihtimalleri toplayıp içki masasında ikna mı etti, ne yaptıysa temel olarak karakterlerin imajıyla neredeyse hiçbir alakası olmayan salak salak tipleri görüyorduk. Fakat işin ilginci bu salaklığı teslim edebilecek bir kadronun elinden çıkmadı aslında bu. Yani bakınca yönetmen koltuğunda Dwight Little'ın oturduğunu görüyoruz. Dwight Little tabii ki muazzam bir yönetmen değil. Büyük ihtimalle de zaten bilgisayar oyunu dinamiklerine de çok fazla hakim değil. Yani burada Uwe Boll'den hallici olduğunu söyleyebiliriz ama Uwe Boll kadar da kötü bir yönetmen değil. Çünkü iki binli yıllara bakınca X-Files gibi, Prison Break gibi, işte yirmi dört gibi, sonrasında da Arrow gibi, Agents of S H I E L D gibi falan dizilerin belli bölümlerine, kritik bölümlerine imza atmış. Yani çok böyle yoldan geçen bir yönetmen de değil. Gerçekten de piyasanın dinamiklerini bilen memur yönetmen de olsa en azından sinemasal anlamda bir şeyler katabilecek. Daha öncesinde de ne bileyim işte Beyaz Saray'da Cinayet gibi Wesley Snipes'la birlikte çalıştığı, ortalamanın üzerinde kalburüstü olmasa da ortalama diyebileceğimiz filmler var. Bu kadar kötü bir malzeme çıkması için ekstra bir efor lazım. Tabii bir de Halloween dört gibi de bir rezalet var tabii ki. Bir nazar boncuğu da var filmografisinde. Diğer taraftan da John Woo'nun imza attığı Broken Arrow filminin de yapımcılığını yapmış. Yani aksiyon sinemasına, aksiyon geleneklerine, aksiyon dinamiklerine çok da uygun olmayan, çok da uzak düşen bir yönetmenden bahsetmiyoruz. E diğer taraftan senarist Alan B. McElroy'a bakıyoruz. Halloween dörtte Dwight Little'la birlikte çalışmış ama o Johnny Depp'in yirmi bir Jump Street'in senaryosunu imza atmış. Spawn'un filminin senaryosunu imza attığı gibi animasyonlarının, ki animasyonları çok başarılıydı Spawn'un, senaryolarına imza atmış. Yani bakınca ekip zaten hava balonu bir ekip değil. Bu kadar berbat bir film nasıl çıkartmış? Özensizlik. Yani burada nasıl diyeyim, bu kadar kötü bir bilgisayar oyunu uyarlaması gerçekten de Uwe Boll gibi bir adamın elinden çıkar. Uwe Boll'a soracak olursam oradan döndürür birkaç tane tanıdık dönerci, kebapçı bilmem kim. Bunlardan dövüşçü yapmaya çalışır. Çünkü Uwe Boll biliyorsunuz ki Yeşilçam geleneğini Ray Liotta gibi, Ben Kingsley gibi, Kristanna Loken gibi isimlere dikmeyi başaran kendi çapında, kendi orijinalliğinde bir manyak ama Tekken'de bunu görmüyoruz. Tekken'de tamamen bir özensizlik var. Daha da ilginci, bir martial arts filmi olarak bu karakterlerin tarzlarındaki, imajlarındaki farklılıkları da görmüyoruz. Kalkıp Jin Kazama karakterinin oyundaki kadar kartal bakışlı, yakışıklı, baby face, ne bileyim böyle heykel gibi olmasını falan beklemiyoruz ama sokaktan geçen torbacı kılıklı çocuğu da kalkıp başrole konumlandırmazsın. Yani en azından bu lanetli miras hikayesinde öyküyü taşıyacak olan karakterin bir iki rol kesebilmesine, en azından düzgün bir şekilde yardım almadan kurallı cümle kurabilmesini falan beklersin. Bir Tekken oyunu söz konusu olduğunda hiç ciddiye almayalım da ulan bu kadar da çakallık olmaz kardeşim. Filmde zaten aklımıza kazınacak çok da fazla bir şey yok. Yani benim aklıma kazınan bir Lateef Crowder sanırım Eddie Gordo'yu oynuyordu. Zaten Hollywood arenasında capoeira yapacak biri varsa bu Latif'i koyuyorlar illaki. Bu ilk defa Protector'da karşımıza çıkmıştı. Zaten Protector'u izlerken de demiştik ki ulan Tekken'in filmi yapılsa Eddie Gordo'yu da bu adamı oynasalar ne süper olur diye. Yani casting'de tam olarak kafamızdaki yere konumlandırılmış tek bir tane adam var. Bu muhteşem bir şey. Herhalde zaten Hollywood'da da başka capoeira yapmayı bilen mi yok diyeceğim de Mark Dacascos gibi bir örnek var. O da herhalde yaşlandığı için konumlandırmak istememişlerdir. Zaten Mark Dacascos bile, yani Sultanın hazinelerinde falan yer aldı adam da böyle bir rezalette de rol almazdı diye tahmin ediyorum. Diğer taraftan şimdi Kazuya karakterini ete kemiğe büründüren Ian Anthony Paul yani karizmatik bir karakterdi. Her ne kadar burada pazarlanan imajı Kazuya gibi olmasa da abi en azından bir saçını maçını uzatın adamın. Tamam, Kazuya'nın da saç özürlü bir karakter olduğunu biliyoruz da yani her an ilaç endüstrisinde yapmış olduğu cirodan bahsedebilecek potansiyele sahip bir adamı da Kazuya diye karşımıza koyarsanız hakikaten küfür ettiğinizi düşünürüz. Haji Mishima zaten çok içler acısıydı. Bilmiyorum, Gary Hiroyuki Takagawa ki biliyorsunuz kendisi doksanlı yıllarda uzak doğulu bir kötü karakter mi? Ha tamam, bu adamı oynatın diyebileceğimiz adamdı. Zaten biliyorsunuz adam Mortal Kombat'lardan şunlardan bunlardan şerbetli. Herhalde oradan bir şeyler kaparız diye kötü karakteri buna verelim dediler ama e, Haji Mishima gibi dolgun, tok, ne bileyim yapılı bir karakterin bu kadar çiroz bir adama verilmesi de <laughs> hani hani şey gibiydi yani Flash T V yaşlandırma efektiyle orada yaşlandırılmış bir Haji Mishima varmış gibiydi. Gerçekten içim kan ağlaya ağlaya izledim o sahneleri. Yani şu an için bile bakmayın, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sesim titremesin diye ekstra uğraşıyorum. Böyle bir küfür yok. Fakat diğer taraftan Bryan Fury'e hayat veren Jonathan Patrick Fu'nun da şimdi hakkını teslim etmek lazım. Şunu da kabul etmek lazım. Tekken gerçekten de filmleştirilmemesi gereken bilgisayar oyunlarından biri. Yani bunu böyle kasmaya gerek yok. Çünkü çok çetrefilli, çok çatallı ve buradan temel bir dövüş hikayesi, temel bir dövüş filmi hikayesi çıkartabilmek çok zor. O yüzden zaten aile mirasına indirgenen bir animasyon filmiyle karşımıza çıktı ki animasyon filmi de çok fazla kabul görmedi. Beri taraftan işte iki bin on bir yılında Tekken üç D çıktı. Tekken üç D Buried Benjutsu adıyla çıktı bu. Burada zaten benim dediğim yöntemi denediler. İşte Ling Xiaoyu çevresinde gelişen bütün karakterler de yoktu zaten. Anna Williams ve Ling Xiaoyu münasebeti olan böyle yani kişiye entegre, bir karaktere entegre. Biliyorsunuz Nina Williams'ın da ayrı bir oyunu yapılmıştı mesela benzer şekilde. Yani karaktere indirgenecek şeyler, çünkü karakterlerin zaten kendi hikayeleri belli bir sinematik altyapıyı taşıdığı için mesela atıyorum Bryan Fury ile Yoshimitsu'nun düşmanlığını daha gerçekçi bir zemine oturttuğumuzda Freddy ve Jason gibi bir hikaye çıkabileceğini söyleyebiliriz. Benzer şekilde Jin Kazama ile Hwoarang'den bir hikaye çıkmaz belki ama böyle on on beş dakikalık bir spin-off gibi bir şey çıkabilir. Crossover gibi bir şey çıkabilir. Yani Tekken daha çok bu tarz şeylere mahal verecek bir malzemeye sahip. Yani Street Fighter belki karakterlerinin bu kadar çetrefilli olmadığı bir dönemde özgürlük savaşçıları gibi de bir ismiyle girmişti ya o da. Yani iyiler ve kötüleri daha net, daha keskin bir şekilde e, sinemaya taşıyabiliyor ama Tekken'in bunu yapabilmesi biraz zor. Yani her karakterin kendi hikayesi o kadar çetrefilli bir hal aldı ve bu Tekken altıda yedide daha da böyle genişledi. Her konsol çıkışında çünkü Tekken aynı zamanda bir grafik testi mahiyetinde de değerlendirildiği için her yeni PlayStation konsolunun sancak oyunu oldu. Dolayısıyla bu oyunu paketlemek gerçekten de çok zor. Çünkü her adımda daha yeni, daha farklı. İşte bu adımda da İspanyol karakter ekledik. Şurada da işte Hintli karakter ekledik Zafina diye. Daha bir Texas tarafından bir Amerikalı daha ekledik gibisinden. Dragunov adında bir Rus ekledik. Carttır, curttur. Sürekli olarak genişleyen bir yapısı var. Bu genişleyen yapıda da zaten savrulmayan bir hikaye oluşturmak çok zor. Zaten yapımcılar da bunu anladılar. Hani onlar da çok daha fazla kastırmadılar. iki bin on dört yılında Tekken A Man Called X diye bir salak film daha yaptılar ama artık yani bu Tekken'in mezarına çakılan son çivi gibi bir şeydi. Yine Kazuya hikayesine döndü. Kimlik kaybı hikayesi. Bourne Identity. Kendini arayan adam. Zaten bunu yaptınız oğlum. Niye tekrar yapıyorsunuz? Kara para mı aklamak için film yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Bu kara para aklama olayları bu kadar ayyuka çıkmışken insan illa düşünüyor. Ulan otuz milyon dolar hibe edip bir nokta altı milyon dolar getirmiş bir filmin devamını yapmak, ki bu aslında devam filmi çünkü Hajime Mishima ve Brian Fury zaten bir önceki filmden gelen arkadaşlardı. Sadece Kazuya karakterini daha böyle betoroz bir arkadaşa teslim edip nasıl izleyicinin sinirlerini bozarız testi yapmışlar. E test de sınıfta kalmış. Yani bunu artık zaten devam edebilmeleri çok zor. Tekken de anladığımız kadarıyla bir iki yüz elli üç yüz yıl boyunca sinemalarımızı ziyaret etmeyecek ki zaten etmemişti bu arada. Hepimiz D V D piyasasından ya da torrentten izlemiştik. Onu da dipnot olarak geçelim. Evet arkadaşlar. Ah, ergenliğimizin en büyük renklerinden biri olarak sadece ergenlik değil aslında, ergenlikte başlayıp şöyle söyleyeyim doksan altı, on on bir yaşlarında başlayıp gerçekten de otuzlu yaşların ortasına kadar devam eden çok az şey vardır. Yani atıyorum Mortal Kombat bunlardan biri olmadı.
Olmadı.
Çok fazla konumu değişti, konsepti değişti ama Mortal Kombat için mesela hiçbir zaman yanıp tutuşmadım. Yani yeni bir oyununu almak için böyle içim kıpır kıpır olduğunu hatırlamıyorum. Keza Street Fighter için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani beni yirmili yaşlarımdan sonra Mortal Kombat ya da Street Fighter heyecanlandırmadı ama her nasıl olduysa yedinci oyuna kadar Tekken bu heyecanı bir şekilde diri tutmayı başardı. Fakat ne yazık ki Tekken de zaten konsept kaybı hem oyun dünyasında, oyun arenasında bayatlamaya başlamıştı. Ama iki bin on yılında izlediğimiz bu film gerçekten de tokat gibiydi. Haklı bir tokattı. Böyle saçma şeylerden medet ummayın evlat dercesine evrenin suratımıza çarptığı Van Damme tekmesiydi bu. Yani Forrest Law tekmesiydi. Ne bileyim Paul Phoenix'in o alevli yumruğuydu. Lee Wulong'un o dönen tekmesiydi. Ne bileyim, yani her karakterden bir tekme bir tokatı toplasan böyle suratımıza patladı. Haklı bir patlamaydı. Böyle saçma şeylerden medet ummayın patlamasıydı bu. Biz de zaten Tekken'le birlikte böyle saçma şeylerden medet ummamamız gerektiğini acı bir şekilde öğrendik arkadaşlar. <sighs> Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kesinlikle ama kesinlikle hoşça kalın.